Fenerbahçe, kendini adamış hayranlardan oluşan topluluğumuza katılın ve sarı ve mavi renkleri desteklemenin heyecanını bizimle paylaşın. Kaydolun ve futbol dünyasına yolculuğumuzun hiçbir heyecan verici anını kaçırmayın. Certainly. Here's the translation of the text into Turkish. Fenerbahçe'den son haberler, son haberlere göre, Fenerbahçe Kulübü, kadrosunu güçlendirmek için transfer çabalarını artırıyor. Fenerbahçe, yirmi dokuz milyon avro karşılığında Suudi Arabistan'a transfer olmasına rağmen istenmeyen ilan edilen Vota'nın durumunu yakından takip ediyor. Al-Ittihad, Vota'nın Celtic'ten aynı miktarla transfer edildiği sözleşmeyi feshetmeyi planlıyor. Bu taraftarların onu bir yıldız transfer olarak görmemesi nedeniyle gerçekleşiyor. Suudi temsilci oyuncu olan yirmi dört yaşındaki Vota'nın sözleşmesini feshederse, Fenerbahçe hemen harekete geçecek. Ayrıca, Vota'nın menajeri ile görüşmeler devam ediyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Lizbon'da doğan Vota, profesyonel futbol kariyerine altyapıda başladı ve ardından Real Valladolid, Benfica ve Celtic'te forma giydi. Saldırı hattında sol kanatta görev yapıyor. Eğer gerçek bir Fenerbahçe taraftarıysanız bu videoyu paylaşın, kanala abone olun ve bildirim zilini açın.